Üç. Herkese Çürük Çilek kanalından merhaba arkadaşlar. Ben Ahmet. Yanımda ise
Barışkan var yani.
var. Ee, bugün sizlerle Minecraft'ta QuakeCraft videosu çekeceğiz. QuakeCraft Türkiye'de pek tanıtılmamış bir mod. Minigames daha doğrusu.
Mod.
Ee, yani işte <laughs> bu kadar yani videosunu çekeceğiz. Daha çok eğlenceli aslında oynayabildim mi ama oynaması da zor diyelim.
Evet. İşte şu elimizde gördüğünüz çapayla havai fişek fırlatarak insanları öldürmeye çalışıyoruz.
Şahsen ben göremiyorum o çapayı ama neyse.
Her neyse işte e, onu insanları öldürüyoruz. yirmi beş kişi öldürüp işte öldüren maçı kazanıyor.
Evet. Maçı kazanıyoruz. Tamam. Kod vara geliyoruz.
Öldürdüğünde tamam geldim.
Ee, elinize en başta tahta çapa veriyorlar ama siz e, maçlarda yenile, yenerek, para kazanarak elinizdeki tahta çapayı ilerletiyorsunuz.
Yani geliştirebiliyoruz.
Evet.
Geliştirebiliyoruz.
<clears throat> e, ilerletince ne oluyor? Tahta çapada iki vuruş, e, pardon tahta çapada bir vuruş, elmas çapada iki vuruşa denk geliyor.
iki saniye evet.
Bu da oldukça önemli bir rakam.
Yani
Ee, işte böyle bir eğlenceli oyun. Amaç ne derseniz şahsen elinizdeki çapayı en sona getirdikten sonra bir amacı kalmıyor ama olsun.
yani ben kaybetmiyoruz.
Yani insan boş zamanlarını değerlendirmek için eğlenceli bir şey. Ne bileyim G T A dört falan oynayacağınız. <laughs> Ne alakaysa G T A dört. Evet, fake değil. Fake nedir? A F K olan birisini öldürdüm. İkinci bir kişi. Ee, şahsen Barış Kan'la biz kendimizi Türkiye'de en iyi QuakeCraft oynayan oyuncular olarak görüyoruz.
Yani
Aslında bizden daha iyi oynayanlar çıkar eğer oynasalar. Ama kimse pek bilmediği için
sanmıyorum.
yani yani bence bilen olsaydı tanıtım videoları daha çok olurdu.
Yani. Bir de çoğu serverda bulamıyorsunuz yani QuakeCraft.
Daha doğrusu hiçbir Türk serverında bulamıyorsunuz.
Kalktı. Yani Türk server derken yabancı serverında da yok.
Yok ya, her doğru her server, her yabancı olan serverda yok ama Türk serverında hiç yok.
Yani yabancı serverda sayısı az yani.
Şöyle arkasından dolandım ve Dark City'de varıyor Barışkan, yani anında uçtu. Sağ olsun. Bu arada arkadaşlar şu an ekibimiz tam değil, haberiniz olsun. Bir de Atakan var. Tabi neden gelmedi bilmiyorum. Yani daha doğrusu neden gelmedi bilmiyorum değil de hiç açmadı Skype'ını. Skype'ını açmayınca bize bağlanamadık. <laughs> Uzatmaya gerek yok bence.
Burada Türkler bilmiyor diyoruz. Hamburger adlı biri online oldu.
Hamburger. E, hamburger İngilizce'de de hamburger değil mi?
Ama elmas kazması varmış.
Hı, konuyu değiştiren
Kazma. <laughs>
Barışkan'ın dramı.
Ama oynamayı bilmiyor.
Oynamayı bilmiyor deyince Türk olduğuna inanabilirim. Ama elinde elmas çapa var.
Yani.
<laughs> What the fuck. Neyse.
Hamburger. Şılak öldü. Oğlum sen ne on dört oldun, ne insafsız herifsin. Lag oldu.
Kimseyi bulamadım. Çok sinir bozucu bir duygu. A- aynen.
Oha.
Ah nasıl öldüm? Niye öldüm? Oha düşmeye başladım. <laughs> Çok garip bir duygu.
Yok lan, ben öldürdüm, aynı yerde doğduk.
Ha, şey oldu. Birden map'in altına doğru düşmeye başladım da. Ha süper flatmiş. Şey olarak.
<laughs> Neyse.
Dümdüz dünya nasıl anlatayım?
Ha, dümdüz dünya.
ikide iki.
E zaten dümdüz dünyada yapılır.
Double kill. Yalnız o da nasıl double kill yaptım ben de bilmiyorum. Ah.
Oğlum sen ne ara on yedi oldun? Aslında bu daha çok kişi olunca daha zevkli oluyor da.
Yani.
Tabi sizden daha çok profesyonel olan birisi varsa bayağı kaptırıyorsunuz.
Yani.
Söve söve.
Burada double kill diyor ama öldürdüğüm ikinci kişinin adı yazmıyor.
Olabilir. Bilmiyorum. Yani, <clears throat> ee, bu arada bizlerle oynamak isteyenler olursa e, videonun hemen altına Skype adresimizi koyabiliriz.
Ah double kill yaptı. Oha ne oluyor?
Ee,
Ha neyse.
sp-, e, sponsor teklif geleceğini sanmıyorum ama hayırlısı diyelim. İyi iletişim bilgilerimizi, yani Facebook sayfamızın bilgisini yine de koyacağız.
Git. Yine ateş etmedi. Lag oluyor bazen yani.
Eğer sadece e, bu seviyede oynamak istiyorsanız da S V bilgilerini videonun altına da koyarız. Yine de. Neyse. Çok resmi oldu.
Aynen.
Lan çıkamadım ya ya.
Pardon.
Bu elde Barışkan kazanacak. Genelde zaten o kazanır da.
Za. Za.
Sağ deme.
Hoşça kal. Aa öldüremedim.
Lan ben öldüremedim. Barışkan intikamını alamadım.
Aldım.
Hayır.
Aa.
on dört olarak e, ben ikinci, Barışkan ise yirmi beş olarak bitirdik.
Hmm. İşte böyle kazandığınızda böyle havai fişekler falan fırlıyor böyle.
Etrafınızdan çok da güzel oluyor şahsen.
Yani hoş gözüküyor.
Evet.
Bu arada oynadığımız üç kişinin de elmas kazması vardı yani.
Neyse. beş, e, neyse. Evet arkadaşlar, Barışkan gel şöyle bir son selfie.
Hangisi? Selfie. Çekiyorum direkt bugün.
Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve, ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Ee, bu serimizin veya başka Minecraft serimizin devamı gelecek. Herkese izlediği için te- tekrar teşekkür ederim. İyi günler.